Bu yılki çalışmalarımızı öncelikle Hüsrev Paşa Hanı'nın Osmanlı dönemine ait bir han bu. Batı tarafında bulunan ve toprak altında kalmış olan mimari verilerin ortaya çıkarılması gibi bir hedef koyduk. Ve yapılan çalışmalarda taş mimariyle oluşturulan farklı boyutlarda birbirine bağlanan mekanlarla karşılaşıldı.
İlerleyen aşamalarda da bu yapının özellikle hani elde edilen buluntular eşliğinde biz tabii ilk öngörülerimiz buranın bir pazar yeri olduğu noktasında. Çünkü Hüsrev Paşa Hanı'nın hemen yanında özellikle Orta Kapı civarında bir pazar yerinin olduğu arşiv kaynaklarında söyleniyor. Buranın da iki ihtimal üzerinde duruyoruz. Ya gerçekten Van konumu itibariyle renkli aslında bir dünyaya sahip. Bunun yanı sıra oldukça zengin bir ticari dünyası da var. Muhtemelen burada dışarıdan getirilen ya da Van'da üretilen farklı ürünler ticaret anlamında ortaya konuluyordu, ticareti yapılıyordu bu ürünlerin. Bunun yanı sıra belki de arşiv kaynaklarının belirttiği gibi bir çifte han olması üzerinde durulan Hüsrev Paşa Hanı'nın batıya doğru devam eden bölümünün de bu hanın diğer bir yarısı olma ihtimali söz konusu. Ancak tabii ki bu konuda daha net bilgileri biz ilerleyen aşamalarda vermeyi planlıyoruz. Hüsrev Paşa Hanı'nın hemen güneyinden devam eden bir yol dokusu, taş döşemeli bir Osmanlı yolu yine ortaya çıkarıldı. Tabii bu doku içerisinde özellikle çok yanmış, yanık katmanlar söz konusu. Elde edilen buluntulara bakıldığında sırlı, sırsız seramikler, bunlar genellikle kırık parçalar halinde. Çok sayıda cam curufları, Osmanlı dönemine ait bronz sikkeler ve bunun yanı sıra metal, özellikle objeler, bunlar yine yanık izlerine sahip. Farklı boyalar, üzerinde ay yıldızlı amblemlerin yer aldığı bilezik parçaları, boncuk parçaları gibi aslında Eski Van'ın sosyal yaşamının çeşitliliğini ve zenginliğini çok renkli bir şekilde ortaya koyan buluntu gruplarımız söz konusu oldu.
Bu alan Osmanlı'nın özellikle son dönemlerinde tamamen yakılıp yıkılmış. 1915-18 bazı Ermeni çetelerin ayaklanmasıyla işte burada bir maalesef katliam yaşanmış. Van nüfusu o zaman 150 binlerden 7 bine kadar düşmüş. Çok büyük bir dram yaşanmış ve burada gördüğünüz şehir tamamen harap edilmiş, yakılmış, yıkılmış. Tabii ki burası eski Van şehri. O dönemden kalan yapılar var. İşte Hüsrev Paşa Camisi ve hemen arkamızda gördüğünüz Kaya Çelebi Camisi. Bunlar daha önce yeniden restore edildi ve ibadete açıldı.
Bizim çok güçlü sanat tarihi, arkeoloji, mimarlık, şehir ve bölge planlama, mimari restorasyon Van 100. Üniversitesi bünyesinde bölümlerimiz, programlarımız var. Burada da Sanat Tarihi Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Gülsen Baş hocamızın öncülüğünde diğer akademisyenlerimizle birlikte farklı üniversiteden akademisyenlerin de dahil olduğu lisans, yüksek lisans ve doktor öğrencilerinin de buradaki arkeolojik çalışmalara katıldığı büyük bir çalışma yürütülüyor. Tabii ki bu çalışmalar Kültür ve Turizm Bakanlığımızın izniyle, onların desteğiyle gerçekleştiriliyor. Arkadaşlarımızın arkeolojik kazı yaptığı alanda Hüsrev Paşa Külliyesi'nin hemen önünde bir pazar yerinin de olduğuna yönelik bulgular var. Bununla ilgili işte farklı seramikler, cam kırıkları falan da tespit edilmiş. Tabii ki süreç içerisinde buranın nasıl bir arkeolojik kazılar sonucunda geçmişte hangi amaçla kullanıldığını tespit etmiş olacağız. Çünkü burası aslında Van şehri tamamen bu Van Kalemizin hemen güneyinde kurulan bu alanda kurulmuş, etrafı surlarla çevrilmiş, kapılarla çevrilmiş bir alan. Burada camiler var, ibadethaneler var, kamu binaları var, yürüyüş yolları var, pazar yerleri var. Tabii ki mağaza, o günkü dönemde işte satış yerleri var, külliyeler var, işte kervansaray olarak kullanılan konaklama yerleri var. Tabii ki bunların hepsi arkadaşlarımızın, bilim insanlarımızın, hocalarımızın yaptığı arkeolojik kazılar sonucunda ortaya çıkacak. Burada Türk İslam arkeolojisi ve Osmanlı arkeolojisine yönelik önemli bir alan Eski Van Şehri. Burayla ilgili bizim üniversite olarak, Van 100. Üniversitesi olarak akademik danışmanlığımız, kazı çalışmalarımız devam edecek. İnşallah Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Geleceğe Miras Projesi kapsamına bu kazı çalışmalarının alınması da son derece önemlidir. Bu anlamda tekrar Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz.
İsterseniz biz öteki